Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Ya,
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. <laughs> Egg Wars oynuyoruz. Arkadaş başladı, radyo ses gitti, bir anda bir ses kesilmesi oldu.
Ses kesildi.
Şansa bak, Egg Wars oynuyoruz. Esprim beni banko serim bu Egg Wars ya, vallahi billahi dillahi. Baba elması da şey açtım ben.
ya başkan şuna bak. Ege bak.
Baba zenginiz yani, zenginiz ne iş.
Başkanım.
Vallahi zenginiz ha.
Şu obsidyene bak.
Baba obsidian bende.
Başkan.
Onun altında yapayım da şunu yükselteyim ben bir. Elmas da bende bu arada. Elmas da ben bir yükselteyim. Siz bana bırakın bu bölgeyi. Siz Egg Wars'ı obsidian yapınsana baba. Obsidian'ın çatısı yok bu arada.
Ben yanlış koydum şuraya.
<laughs> Bu arada ikinci seviye yaptım ben bunu. Ya şu video...
Ya obsidian niye koydun Yasin?
Yanlış koydum.
Onun şu böyle video çekmiyor demişim Egg Wars'ta ya.
Ya Allah.
Şunu bir iki seviye yapayım hemen. Şöyle.
Çok craft olaydı.
Yasin kazma al hemen.
Bu benim banko serimiydi ya. Hadi. Fışkırt. Fışkırt. Hop. Bu da ikinci seviye baba. Tamamdır. Harita haritasındayız la. Yen kampın diye bir haritaymış bu. İnşallah kazanırız. Temennim o. Video boşa gitmesin yani. Beyler köylü nerede? Ha. Baba bana bir amca bir blok var, bir obsidian ver. Tamamdır şöyle. Ya arkadaş ETS 2'de attım da Egg Wars daha çok izlenmiş ya. 30 izlemenin üstünde Egg Wars. ETS 2 yok.
Çubuk almış. Laga bak. Oha, lag girdi.
Laf mı? Şu an senin sesin de yalnız gidip gidip geliyor sesiniz.
Aynen ananı avradı. Yasin'in sesi kesiliyor bir.
Aynen. Arkadaş artık bu ekipteyiz galiba. Ölene kadar bu ekip. Ya satmazlarsa tabii.
Başkanım. Başkanım ben kuzeniyim zaten. Niye satayım?
Hele bir sattım ben adresinizi biliyorum da ev direkt eve basarım vallahi tüfeğinin. <laughs>
Aynen.
Yok la şaka yok yok. Maksud yok. 5 elmas sattım ha. Yani arkadaş öyle şu şak diye bir patlama yapıyor ya, o çok hoşuma gidiyor ya. Ulan CubeCraft'ta da aynı patlıyordu. Burada da aynı patlıyor. Bu arada şeydeyiz. Hangi serverda la bu? Ha, CraftRise'dayız. CraftRise. Link aşağıda. Belki YouTube takılabilirsek bu oyunda.
Hadi ben bir görsem hiç la. Benim YouTube kanalım var. Ben böyle Eggwars video, Minecraft videoları falan çekiyorum. Abi hepsini serverda çekeceğim videoyu falan desem bir e-postana bir göndersem ne diyecekler acaba? Siktir lan demiyorlar bize.
Yani
Oğlum daha doğum günüme dur daha doğum günüme 7 ay var daha. Ne pastası bu?
yeşil geldi bize ama opsiyi kıracağız.
Hani?
Bak.
Gelsin amcam gelsin o.
Şu an sen set çek, kılıç çek.
Dur abi ben elmas kılıcı bir ben bir alayım. Baba şöyle yap.
Elmas kılıç da çek.
<laughs>
Yasin'in sesi robot gibi geliyor.
Yasin şunu al baba sen. Obsidian'i 25 yapabilecek misin? Max level yapacaksın mı? Max level yaptı.
Bak.
Onu sana ne yapıyorsan yap, tamam mı? Oha. Oğlum adamlar kaşınıyor ya.
Cesarete bak.
Vallahi kaşınıyorlar ya.
İlk racon sırası yeşilde.
Arkadaşlar şu an saat kaç? 17:33. Şu an benim videom kanalda. Artık her gün 17:30'da video. Saat değişebilir ama bakayım duruma göre. Saat 3.30'a falan alabilirim veya 3'e veya 2 öğlene doğru falan bakacağım ya. Zamana bağlı.
5.30'dan sonra video atarsa ölmüş.
Adama Bedwars tuzağı yaptım Yasin.
Tuzak var mı bunda?
Şey, blok tuzağı kendisi yapıyor eliyle.
Evet.
Ha.
Şöyle yola şey yapıyor. Kırıyor ön bloğunu.
Ha tamam. Tamam.
Aa, onu da düşürdüm. <laughs> Onu da düşürdüm.
Oğlum adamlar geldiklerine gerçekten pişman oluyorlar ya. Allah. Arkadaşlar benim bu askerler sağlam. Yani gittiğimde temiz iş yapıyorlar yani. Temizleyip geliyorlar böyle. Öldürdü ya. Adamda da elmas kılıç var, bende de elmas kılıç var. Nasıl öldüm hayret bir şey. Tahta kılıcı kurban olurum ben sana. Şu pis, şu may psikopat. Hele şu öndeki de ayrı bir psikopat. Adamlar var ya, çatır çatır doğuruyorlar ha. Gittiğim 3 kişi birden temiz iş yani. Neyse şaka maka bir yanına. Ben böyle şu yeşilleri ben biz size dediğim ya. Valla. Öyle dedim yeşilleri bizlere dediğim be. Arkadaş, oha! Ama düşesin aşağı.
Ben ne yapsam la yeşile dalsam mı ki? Şöyle. Şuna bakayım da. Oğlum var ben buna kazanmak ben başka bir şey bilmiyorum ha yine.
Kırdım.
Bak abi ben ne diyorum size?
Yine kesmedin ya.
Çıkta muz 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 çıkıda muz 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 çıkıda muz. Gelin la. Popoma bak popoma. <laughs> Hadi hadi. <laughs> Öküz aşağı düştü öküz. Lan köpek. Niye böyle şey var da söylüyorsun köpek. <laughs> Ne çıkmadı lan gelsene lan diye. Delikanlı sen gelirsin oğlum. Has be has Ankara bebesi sen gelirsin buraya. Kaçtı. İzmirli sen gelemezsin korkudan. Neyse ya.
Çektim kazma setimi, kılıcımı, her şeyimi çektim. Hazırım başkan dragon kesmeye.
Oğlum var ya buna çok yüksek bir beğeni istiyorum ben ya. Böyle buna. Oğlum var ya bunu 20 like'ın üstünde gelmezse bu oyuna var ya. Minecraft'ta bırakacağım anasını satayım. Gerçi bırakmam da. Sözü gelişi, sözün gelişi ama yani 20 like gelsin yani ya. Dilenmiyoruz şey etmiyoruz yani. Apple ekmek parası kazanıyoruz herhalde. Sarı kim öldürdü la? Efe mi kırdıydı?
Ben.
Ha, tamamdır. Şöyle ben bir sarı gitmek gerek yok. O hakkında rahmetine kavuştu zaten de. Ben bir yeşilleri ben bir daha obsidian var yeşillerin de.
Bir yeşil.
Ben sarıyı kırdım Yasin.
Yok abi yani ben video çekmeye gerek yok. Video hemen bitti zaten. Aynı bir CubeCraft'taki instrument haritası var ya 3 kişilik arkadaşlar. Hani onun gibi 6 dakikada bitecek herhalde bu oyun. 7 dakikada.
Yani kardeş oynadığımız için
Arkadaşlar benim bu ekip sağlam. Ben bu ekibi kaybetmek istemiyorum galiba. Ben bu ekibi buldum. Hatta para da kırışacağız. Bu kazanmaya başladığı zaman. Yarı yarıya.
inşallah be başkan destek verirlerse.
Ama yok işte olmuyor. Olmayınca olmuyor. Aha. Anam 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 aşağıda bir savaş var. Abo.
Ah! Yarım kalbi kaldı.
Şerefsiz! Efe nasıl öldürsün sen?
Adamın yarım kalbi kaldı ya.
Öldürdüm oğlum merak etme sen de, sen de öldün ama. <laughs> Yetişemedim.
Ulan var ya, YouTube'dan çok en fazla kim para kazanıyordur ki la. Kesin var ya PewDiePie var ya paranın para düzüyordu la PewDiePie.
PewDiePie'ın abonesi Türkiye'nin nüfusundan fazla.
Valla yok lan 60 milyon da ne? Türkiye 80 milyon. 81 milyon hatta.
<laughs> Neredeyse yakın yani Türkiye'nin nüfusuna.
Suriyeliler de sayarsak 83 90 milyon. 83 milyon. En az 3 milyon 2 milyon Suriyeli varmış oğlum Ankara'da.
Türkiye'deki Suriyeli nüfusu daha fazla PewDiePie'nin abonesi.
Oğlum ben böyle şeye gittiydim ya. Adı neydi orada? Ulubey'e gittiydim. Eski çalıştığımızda Cer'deyken. Ondan sonra olan var ya alayı Suriyeli lan. Şeyin. Bu siteleri ora arka taraf. Ulubey. Oğlum. Yasin, Yasin. Oradan sıçayım Yasin.
Ödümü kopardım başkan.
Yürü la. Yürü. Ya bizim ya kan emeceğiz diyor. Sen kimsin lan ben kan emeyim ben? Harcarım. Oha etme lan şu o Ege nasıl kaplamışlar bak hala hocanızı sıçayım ben. Vay yavrum vay Yasin çatı çatı. Yasin. Kazman var mı kazman? At baba kazmayı sen bana. Kazmayı at kazmayı at ölme. Ya hangisi ama işte Ege bulmak lazım ben.
Başkan
Ya helal olsun be. Oyun ne kadar easy be.
Vallahi.
çabuk geçtim buraya.
Böyle bir şey değil mi? Bu videoya gelmeyecek ben size söyleyeyim yani. Dünyanın en kısa videosu.
Başkan buraya hastane mi açtınız maşallah ya.
Yasin sen robot musun? Efe herhalde bizim Yasin robotlaş diyeceğine. Adam ne dediğini, adam sesi kısık kesik geliyor böyle. Canlı yayın. Canlı yayın cızırtılı şey, şifreli kanal. Şifreli canlı yayın. Ben bizim bezine gidiyorum ki ben sarıya gitmem lazım. Sarı fazla zorlama abi kuşu.
Kişi kaldı alırsınız.
Sarı şansını fazla zorlama abisi. Allah. Yani benimkiler yaşatmaz seni.
Öldü ki o zaten öldü. Yok.
Oyun easy'ydi.
Daha var ya.
Bak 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 hemen golden yapar. Ne haber? Ben gittim, hadi görüşürüz.
Kafasına atlıyoruz. 1 2 3 desem. Hadi başla.
Benimkiler seni yaşatmaz.
Ya 1 2 3 diyeydik ya neyse. Ve GG.
Yes.
İşte bu başkanım.
Arkadaşlar ne diyeyim diyeceğim bir şey yok yani. <laughs> Video sonuna tutsak mı yapsak oğlum? Erken bitti lan video.
Bir el daha oynayalım bence.
Aynen. Biraz.
Bir yerden mi atalım?
Aynen.
Gel hadi belde atak atsın satayım. Ama video güzel geçti lan. 10 dakika 10 dakika bile sürmedi lan video.
5 dakika falan diyorum.
<clears throat> Ben üstüme de oynuyordum. Benim Murat abi var, eski oynadığım. Çok iyi bir adamdı. Adam hatta izliyorsa şu an. Ona da selam göndereyim buradan. Şimdi var ya 15 dakikada bitti la. <laughs> Çat çat vurdu geçtik hemen.
Aa ben başka takımdayım. Yasin de oyunda değil.
Oha. Ne oldu?
Yasin internet gitti herhalde.
Gel hup çekelim mi?
Grup çekelim bence.
Tamamdır. Hup. Puanım kaç olmuş? 3300. Arkadaşlar bu arada kit neyim aldım ben ya? Ne dedi o? Ha sandık. Şundan kit neyim aldım da. Hah şöyle evet. Yani arkadaşlar benimkiler yaşatmıyor yani.
Tamam.
İşi temiz halledeceğiz. Adamlar var ya kiralık katil gibi çatı çatı vurup geçiyorlar. Hiç acımıyorlar.
Acıma.
Bunlar deli bir like istiyorum ya valla. Like yemezse var ya. Hatta şu an bu simülatör 2018 yayında. Bunu ondan sonra atacağım. Ayın kaçı bugün? Ayın 13'ü. Ayın 14'ünde gelecek bu video. Ona da bir like atın, kurbanınız olayım ya. Valla. Bir like görmesi yemeyin.
Aynen. Like atarsanız başkalarına öneririm diye
Valla. Oh.
aç.
Evet arkadaşlar bizim Yasin yine robotlaştı. 7, 8, 9, 10, hadi.
Ben
Aha kaç diyor? Ha 16'ymış da pardon. Tamam değil. <laughs> Ya şu patlama benim hoşuma gidelim. Şşk papat diyor ya. Tamam abi. Oğlum Yasin bir he altın üretici de başarılı ikinci seviye yükseltildi. Tabi başarının yükselecek oğlum, nerenin yükselecek ya? Ebesi
Hızlı.
abısı güzel. Mübarek makinemiz de bir fışkırtsa tamamdır. 2'ye 2. Beyler obsidiyeni ha, yapmış bile, helal olsun. Arkadaşlar ben bir hiç yapmadığım bir şey yapacağım ya bu oyunda. Hiç yapmadım yani bu zamana kadar.
Ne yapacaksın başkan?
Set dizeceğim. Yani normalde arkadaşlar ben oyunda direkt kazmayla ucuz yoldan.
Değil.
Ne masraf yapıyorum ne şey yapıyorum. Şöyle. Oğlum var ya. Şöyle hangisiydi? Şu savaş mı? Ha zırh pardon.
Allah bu maçta büyük bir var.
Evet. Ha, direkt otomatik geliyormuş zaten. Tamamdır şöyle. 19. Tabi kaç saniye fışkırtıyor? 5 saniye. Tamamdır abi. Şu elmas altın bize lazım obsidian için. Ben şuraya bir sandıkta bir double sandık yapayım şuraya ben bir. Evet.
Birisi aldı.
Ben de double sandık yaptım. Ben bir ne yapsam şöyle obsidian çekeyim. Tamam, iki tane çektik. Ona düşük. Normalde şuradan çekeceğim abi.
Oha başkan çekmiş.
Yani dünya değil ki yani.
Yani güneş tutulmasından daha nadir bir olay.
<laughs> Ha. Efe kaç elmas lazım? Adam mikrofonu kıstı la. Yani
<laughs>
İlginç.
Tipe bak tipe. <laughs>
Kapatma lan oğlum. Sıfır elmas.
Sıfır elmas. Abi ben bir tane var, satayım sana.
Allah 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 taş kazma gücü.
Allah var. Oğlum tahtana kazmanan da daha hesaplı gelir sana.
Hatta kazma daha kaliteli.
Abi 3 level değilmiş lan, ben full set çektim.
Burada
Ay.
yani arkadaşlar ben neler uğraşıyorum görüyor musun?
Ben de can.
<laughs> Ya garip ne yapsın garip. Ama var ya arkadaşlar demin bundan önceki videoda ya video dışında iki tane egg patlattım. Üçüncüsü zorladım da olmadı ya.
Başkan sarıyı taş kazmayla öldürmeye gidiyorum.
Ölür. Benim yolumdan gidecek bak. <laughs> Yani var ya. Ne ciddi bir şey demiyorum ya valla.
3 takım kalmış baksana. Beyler halledin. Diğer takıma da hallediyoruz. Hadi size görev veriyorum.
Ya ucundan gördü ya.
Arkadaşlar bizim burada bir kar yağdı. Anam bir kar yağdı bugün. Oo, Yasin bir elmas ver, elmas ver, elmas, elmas.
Başkan dur vereyim. Bir tane al.
Seviye B, ha tamam gerek kalmadı zaten ha. Al max level yaptım. Elmas da max level al.
Anasını oh. Cukka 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 cukka.
Bu da max levelmiş.
Çocuk sen.
Evet. Ekonomiye can verin. Gel vatandaş gel gel. Ekonomi canlansın. MuhammedTV kazansın.
<laughs>
Böyle şöyle gelin bir fotoğraf çekin de belki bunu duvar kağıdı kapağı yaparsam YouTube'da gözüksün diye.
Aynen.
Dur.
Aa, arkasından adam geliyor. Bak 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 bak.
Hani lan? Gerizekalı düştü bir aşağı.
<laughs>
Ha. Eymen. Eymen hocanın tükürüm Eymen. Evet böyle nasıl bir şey kan. Ha. Tam şöyle bir fotoğraf alayım şöyle. Hı. Gelin la.
Gel. Hadi fotomuz olsun.
YouTube kanalında gözükecek bu fotoğraf çekince. Tamamdır. Direkt bunu YouTube kanalında da kapak olarak eğer olursa koyacağım direkt. Video atılınca şunlar şu maviler kaşındı. Ben bir maviye gidiyorum abi. Vallahi maviler kaşındı zorla. MuhammedTV gelsin bizi öldürsün dediler ya. Ben gidiyorum abi. O adam maviler nerede? Ha bu kırmızı.
Bilmiyorum başkan. Opsi herkes başkan söyleyeyim.
Obsidyen olsun oğlum hayırdır yani. Obsidyen olsa kaç yazar yani. Siktir lan aşağı. Puştu oğlu. Eymen var ya, Eymen kriz geçiriyordur can. Valla.
Ben de geliyorum.
<laughs> Eymen kriz geçiriyordur.
Bekle başkan. Elmas kazma var.
Adam var ya ortadan geldi de galiba. <laughs> Elmas mı topladı ne yaptı?
Helal.
Ya bilmiyorum çocuk psikopatlaştı adam geliyor.
Bekle geliyorum başkan. Geliyorum geliyorum.
<laughs> Üçüncü kat düşürdü.
Bu sefer daha kazma.
Hah, geldim.
Aynı adam 3 kere düşürdü mü Eymen'i? Adam var ya çocuk var ya şimdi krizi geçirmiştir la. Hayır lan sen niye beni düşürüyorsun demiştir. Oğlum şu yoldan ortasına yol yapma bırakın gari kurban olayım ya.
Oha oğlum kaç kat yaptınız lan? Biz yeşildik değil mi? Tamam biz yeşilmişiz.
Evet.
Ya az kar, güzel kar olsa ben kardan adam videosu yapma videosu ne kardan adam çekerim ya vlog gibi aynı. Kardan adam yapardı arkadaşlar, kar topu oynarız, bir şeyler yapacağız yani duruma göre. Şöyle.
Ah be başkan ya.
Ya arkadaş.
Tutunacaktım.
Oğlum şuna video da bitir hadi la. Oğlum nasıl? Ana! Sürpriz yumurta çıktı. Vallahi sürpriz yumurta çıktı. Ha Eymen de düşmüş la. Eymen. Eymen kaşınma Eymen. Oğlum hayırdır lan size. Vallahi ortadan attım ama kim kime dumduma götüren götüreni. Kim kime dumduma. Bör. Şöyle. Öldürme seni. Ya bırak ben maviye gidiyorum. Kurban oluyorum.
Mavi diye bir racon keselim. Geçen yeşildeydi racon.
Ben maviye gidiyorum abi. Mavi kaşındı. Ben gidiyorum maviye.
Belki de başkan ben de geliyorum. Setim falan da var.
Sürpriz yumurta. Gel lan sürpriz yumurta.
Bekle başkan geliyor.
<laughs> Oğlum hemen kaşınıyor lan orada valla. Hemen öyle böyle geliyor diriliyor. Oğlum harbiden çocuk psikopat la. Allah var.
Duma götüren götüren.
Acı. Acı.
Başkan onlar 10 saniye sonra falan GG olacak. Ve GG.
Bu. Aynen bu işte. Ben bunu istiyorum abi. Ege patlatacaksın. Omlet.
Ve elendiler.
Oha. Hemen var ya, hemen var küfür edip çıkmıştı lan kendisi. Sizin bilmem ne yaparım lan sizin oyununuzu diye. Elle. Le le le.
Adam kanser oldu.
Adam kanserde kap. Adam var ya prostat. Prostat oldu, prostat, prostat.
<laughs> Aman ayrıntıya girme başkan.
Arkadaşlar bir videoya bakayım da müsaade olsa bu videoyu atacağım ya. Şu gentle'lar bilirsem. Eğer müzikten bir telif versem var ya onu yapacağı ben biliyorum. O müziklerden de telif versem eğer videoda.
Başkan racon sırası şimdi sarıda.
Sarı mı? Sarı iki kişi oğlum zaten. Aa sarı üç kişiymiş pardon. Ha tamam. Yo. Bir kişi mi? Yo. Oğlum kaç kişisiniz lan? Allah Allah.
Efe yargı dağıttı Efe.
Sarı üç kişi ha. Evet geliyor.
Oh fuck.
Allah!
Geldim Efe, ben kıracağım.
Beyler sarıda mısınız? Adamlar sarıdalar la. Vallahi adamlar sarı. Helal olsun ha. Allah Efe kırıyor. Efe kırıyor. Yasin dalıyor.
Efe kır, Efe kır. Aa,
Yanaştırma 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 yanaştırma. Efe kır, Efe kır.
gel gel gel. Aa.
Yeah. <laughs> Bana gerek kalmadı. Vallahi bana gerek kalmadı.
Ve başkan.
Diyecek bir şey yok. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Videomu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Daha çok videolar çekeceğiz.
Like'ı patlatır.
Daha çok video çekeceğiz bunlarla.
Yani bu ekibi çok göreceksiniz.
Aynen. Neyse, bir sonraki videolarımızda görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın.
Yani. Hoşçakalın.